Doktor Ayça Tuzcu ile beraberiz. Bugün çok önemli konular konuşacağız. Neler konuşacağız neler. Vücudumuzla ilgili bizi çeşitli bilgiler verecek. Ama bunları kendine has tarzıyla anlatacak. Ben de çok merak ediyorum. Bilgiden çok biraz sohbet de olacak. Biraz sohbet daha çok olacak gibi. Şu an çok hanım hanım oturuyor gördüğünüz gibi. Evet. Merhaba de bakalım bizi izleyenlere.
Merhaba, merhaba herkese.
Merhaba. Hocamın en çok sevdiği alanlardan bir tanesi, artık o bir alan değil de tıpın eski hali mi?
Bir bakış açısı diyelim, Duygu bakış açısı, bakış açısı, tıbba bakış açısı.
Fonksiyonel tıp. Mesela bu fonksiyonel tıp. Mesela tıbba nasıl bakıyorsun sen fonksiyonel olarak?
Şimdi tıbbın e, şu hali, yani fonksiyonel bakış açısının dışındaki klasik tıp e, diyelim, e, biraz böyle hmm, insandan uzaklaşmış, insanın e, ruh, zihin ve beden üçlemesinin olmasından uzaklaşıp sadece beden, biyoloji kısmına yönelmiş.
Heh. Hı hı.
Ruh ve zihin kısmını dışlamış gibi duruyor.
Ruh ve zihin.
Evet.
Yani fonksiyonelde ruh var, zihin var, beden var.
Evet, üçü de beraber değerli.
Bak bu çok önemli.
Aslında tıp böyle bir şeydir. Bunu biz İbn Sina'dan, zaten topraklarımızdan bu bilgiyi sahiptik ama modern tıbbın etkisiyle biraz bundan uzaklaştık maalesef ve hastalıklara doğru çözüm yolları öneremez olduk.
Hmm. Evet. Nasıl fonksiyonel tıpta ne yapıyorsunuz mesela hocam? Şimdi mesela benim kolum ağrıyor diyelim.
Fonksiyonel, evet, evet.
Örnek veriyorum. Zihnime ve ruhuma nasıl bakacağım?
Senin kolun ağrıyor. Biz bu bakış açısıyla senin beslenmenden, uyku düzeninden, aile ilişkilerinden, e, kullandığın deodorantlara, evet, kıyafetlerinin niteliğine kadar.
Sosyal. Ne kadar? Özel alanıma giriyor benim bu fonksiyonel tıp.
E, çok giriyoruz, gireceğiz biz.
Çok özel alanıma giriyor.
Evet, evet, evet.
Ne yediğim, ne içtiğim.
Ne, her, her şey.
Peki ne yediğime ne içtiğime baktın. Ruhumu nereden bileceksin hocam? Çaresiz derdimin sebebi belli.
Sebebi belli.
Dermanı yaramda arama doktor şarkısının tam bir özeti değil mi fonksiyonel tıp?
Da arama doktor. Evet.
Diyor ki çaresiz derdimin sebebi kalbimde. Sen bakma benim ciğerimdeki probleme diyor. Bak, bak yazan yazmış.
Çok haklı ya. Hakikaten tamamen fonksiyonel tıp bakış açısıyla yazılmış bir şarkı.
Bence de bak, bence <laughs> kesinlikle öyle. Ya yarama bakma diyor ya, ruhuma bak diyor, ruhuma vallahi.
Evet ya, ruhuma bak diyor. İşte biz de diyoruz ki senin ruhuna bakacağız diyoruz.
Ruhumu nereden bileceksin ki?
Bilenler var tabii.
<laughs> Nereden mesela?
<laughs> Psikologlar ve psikiyatristler.
Psikologlar, psikiyatristler.
Evet evet.
Yani şey mi yapıyorsun o zaman sen fonksiyonel tıpta, işte bunun kalbinde bir işte mesela bir ağrı var. Ama bu fiziksel gibi değil, bir aşk acısı çekiyor bu. Ben bunu psikiyatriste yönlendireyim mi diyorsun mesela?
Sana söyleyeyim mi?
Söyle.
Senin bu aşk acın tükrükten çıkıyor Duygu.
O kadar be.
Tükrükten bakıyorsun bir maddeye.
E nasıl?
Diyorsun ki sende bir stres durumu var.
Nasıl, nasıl?
E işte biz tükrük çekiyorsun, çektin, çektin, çektin.
Sen aşk acısı çekiyorsun mesela. Tükürdüm. Çektim.
Tükürdün sonra verdin bana biyokimya uzmanına.
Tükürdüm. Tükürü sana verdim.
Ben orada kortizol baktım. Kortizol ve melatonin dengene baktım.
Kortizol, melatonin ne demek?
E, iki tane hormonumuz, bir tane stres hormonu, bir tanesi uyku hormonu. Bunların dengesi bozulduğu zaman senin e, stres durumunun ilerlediğini bize gösteriyor. O yüzden biz seni ruh doktorlarına, e, psikologlara e, yolluyoruz.
Ana. Aşk doktoru. Ah.
Yani teşhisi koyuyoruz.
Ana.
Mesela kol ağrının ona, o, o kalp ağrısıyla bir alakası var yani.
Var.
Var var.
Yani aşk acısı çekiyorsanız tükürüğü verin. Hocam baksın melatonin, ondan sonra işte kortizol.
Teşhisi kortizol. Evet.
Bu adam uyuyamıyor. Neden uyuyamıyor? Aşk acısı çekip duruyor. Aşk ondan diyebiliyor.
Evet.
Bakın tıp gerçekten artık bayağı bir çığır atlatmış bu fonksiyonel tıp bence.
Tabii. Kesinlikle. Çok güzel.
Ya aşkımın acısını biliyorsun yani oradan ha, tükürüğünden.
Aynen öyle. Tükür, tükürdüğünden biliyoruz.
Vay be, o kadar.
Kanından biliyoruz. Fa-
Sen çekmişsin. Mesela görüyorsun, ne diyorsun? Mesela tükürüğü gördün abi. Aşk acısı çekmiş, tükürmüş.
Gördüm. Aman yarabbim ne kadar büyük bir sevda. Kara sevda diyorum. Böyle bir kara sevda kara toprakta biter.
Bir diye gömüyor sonra hastayı.
Evet.
Hiçbir tedavi. <laughs> Senin böyle bir kara sevda ama uykusuzsun, ondan sonra stresin çok artık kara toprakta Allah korusun.
Kara toprakta bitiyor.
Ay bitmiyor, bitmiyor.
Bitmiyor, bitmiyor.
Sen artık orada psikiyatriye falan yönlendir.
Bizlere geliyor. Evet evet. O, o bir şarkı yani.
O bir şarkı.
Anlatabiliyor muyum hani?
Kesinlikle öyle. Yani tükürükten anlıyorsun aşk acısı çektiğini.
Evet canım yani.
Mesela aşk acısı çekenler uyumaz diyorlar. Neden hocam? Ne yapıyor vücutta uyutmuyor mesela?
Ah işte aynen tam olarak tükürükten ölçtüğümüzde kortizol melatonin dengesi var ya.
Onu bir anlatsana bir. Hı. Evet.
O kortizol yönüne ağır basıyor, melatonin daha e, azalıyor.
Hı.
Dolayısıyla bu indeks bozulduğu için uykusuzluk yapıyor.
Vay be. Hani uyuyamazsın ya.
Tamamen her şeyin bir biyolojik.
Sabahlar uzak, bu sevda tuzak bana.
Bu sevda tuzak bana, zaman geçti, sabrım yok yarınlara.
Çok zaman geçti, sabrım yok yarınlara.
Kaçıncı hasret, kaçıncı yalnızlığım, sigaramın ucunda.
Kaçıncı hasret, kaçıncı yalnızlık, sigaramın ucunda. Çok güzel oldu.
Şimdi yanım neyse. Evet.
Evet, çok güzel. Yani bu arada sesinin de ne kadar güzel olduğunu da görmüş olduk. Yani aşkla da fonksiyonel tıp aşka da çare bulabilir.
Bula, her şeye çare bulabilir. İns, evet, insanla ilgili her şeye.
Vay be. Her şeye diyorsun.
Evet, çünkü parantez.
Çünkü parantez.
Fonksiyonel tıp insanın kendini tedavi etmesi için yardımcıdır. Aslında kendimizin doktorlarıyız. Hiç kimse bize aslında yüzde yüz yardım edemez. Bunu gösteriyor.
Ay çok güzel.
Kendimize rehberlik ediyoruz.
Fonksiyonel tıp hem senin yarana bakar, hem yarine bakar, hem zihnine bakar, hem ruhuna bakar. Öyle de bütünleyici ve tamamlayıcı tıp diye de geçiyor değil mi hocam? Ben çok hakimim bak.
Tabii bu, evet, kesinlikle öyle.
Çünkü hep Ayça'yla takılıyorum. D vitamininin de ben çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Özellikle bu bahar aylarında bak yaz geliyor, güneşleneceğiz.
Jess.
Hani orada bir D vitamini bize neler yapar? Bir D vitamini de konuşsak ya.
D vitamini zaten bu serüvenin başlangıç vitamini.
D vitamini.
Birçok insanda eksik olunca birçok insanda hastalıklar ortaya çıkıyor ve de alakasız hastalıklar.
Hastalık oluyor D vitamini.
Biz şimdi
D vitamini neyin kısaltması mesela, ne D? D'nin uzunluğu.
D kısaltması değil aslında, vitaminler A, B, C, D diye gidiyor ya.
Ha.
A, B bulunmuş, C bulunmuş, D bulununca D denilmiş yani.
Tabii yumuşak G bulunsa o da var ha. <laughs> Hani nereye kadar?
Oraya kadar yok. Oraya kadar yok.
A, B, C, D, E, F.
A, B, C, D, E var. F de diyorlar. F'ye kadar bulunmuş.
G yok. G neden sen bulamayasın ki?
G yok şu an. Değil mi?
Değil mi? Belki bir TÜBİTAK projesi daha bizi bekler. Uuu.
Uuu.
Peki D vitamini anlat mesela. Nasıl oluyor D vitamini?
Ya D vitamini aslında mucizevi, o da bir hormon diyorum artık ona ben.
Hormon diyorum artık ben ona.
Tabii, tabii, tabii.
O kadar samimiyiz onunla biz.
Çok samimi. <laughs>
<laughs> Vitamin ama hormon benim için o.
Kitabını yazdık, tamam mı?
Kitabını yazdın.
Evet.
Ee?
Ee, orada işte D vitamini güneşten alıyoruz ve biz modern hayatta artık güneşten koptuk, doğadan da koptuk.
Biz kopmadık seninle. Hep doğadayız.
Biz hep doğadayız. Dağlarda, kırlarda geziyoruz biz.
Dağlarda, kırlarda.
Ee, ama işte bunu yapsak bile mesela güneş kremi sürersek ya da eve gittik çok sıcak suyla duş aldık. Bunun D vitamininden yine yararlanamıyoruz.
Hı hı.
Yani yararlanmak çok zor. Ya da gittiğin yerde hava kirliliği var. Hadi al sana golü attın.
Hı hı.
Sen sandın ki güneşleniyorsun, kızardın ama D vitamini sentezleyemiyorsun. Yani biraz zor bir şey bir D vitamini sentezlenmek.
Nasıl sentezleyeceğim?
İlk insanlar, yani ilk zamanlar için sanayi devriminden önce, bu insanlığın gelişiminden önceki zamanlar için bu gayet kolay. Hava kirliliği yok.
Evet.
İşte güneş koruyucular yok. Ee, işte şey yok. Evlere kapanmıyoruz. İşte A V M'lere kapanmıyoruz. Dolayısıyla hep güneşteyiz.
Hep güneşteyiz.
Bir sıkıntı yok ama şimdi biz böyle olunca hem güneşte göremiyoruz, hem engelliyoruz, hem de inan yediğimiz besinlerdeki bazı toksinler de bağırsağımızda etki yaratıp D vitaminini sentezleyemememize neden oluyor. Yani her bütün koşullar optimum olsa bile yediğin bir elmadaki pestisit, yani böcek öldürücü kullanılıyor biliyorsun.
Evet.
Onlar bile enzimlerini bozup D vitaminini aktif hale getirmeyi engelliyorlar.
Nasıl alacağım ben şimdi? Nasıl alayım yani D vitamini?
Vallahi işte kolay değil, gidip ölçtüreceksin eğer bir, e, tabii bu da şey değil yani hani.
Hı. Yüzden anlaşılmıyor mu D?
Vallahi D vitamini biraz anlaşılması zor ya Duygu.
Zor.
Evet ama iyi, iyi hissetmiyorsan yani vitamin mineral dengene baktırman gerekiyor.
Ben de çok anlayamadım. İyi gidelim o zaman. Gerek. Denize girdik. Güneşleniyoruz.
Tamam.
Aldık mı D vitamini sence o zaman?
Ee, zaman önemli.
Ne mesela ne zaman olmalı?
Yaz aylarında on bir ile üç arası Duygucuğum. Evet, mutlaka güneş koruyucusuz on bir ile üç arası yirmi dakika e, böyle vücudumuzun büyük kısımları açıkta kalmak üzere güneşleneceğiz.
Hmm. yirmi dakika.
Evet, fazlası değil.
yirmi bir olursa ne olur?
Evet, fazla değil. Fazlası cilt kanserine yol açar. Fakat işte çok uzun saatlerce öğlen güneşlenmek cilt kanseri için de e, bir e, şey oluşturuyor. E, evet, olumsuz bir durum oluşturuyor.
Oluşturuyor. Yani yirmi dakika duracaksın denizin kenarında.
<clears throat> Evet, evet, duracaksın.
Sonra gideceksin yıkanacaksın.
Yıkanmayacaksın.
Yıkanmayacaksın.
Evet, yıkanmaman gerekiyor.
Öyle denizin tuzu öyle kalacaksın.
Tuzuyla kalacaksın. <laughs> E, yararlı o ama lütfen.
Leş gibi. Leş gibi.
Aa, leş demeyelim.
Leş gibi.
Ne başımıza ne geldiyse zaten e, temizlikten geldi boğaz zamana kadar.
Temizlikten geldi.
Bütün mikropları öldür öldür öldür, toksinleri çoğalt çoğalt.
Evet. Çoğal çoğal çoğal. Ha, ben şimdi denize girdim. Düşün artık üstüm tuzlu.
Evet.
Seninle halayımızı çektik, terlemişiz böyle.
Terlemişiz tabii.
Ondan sonra D vitamini almışız.
<laughs> Almışız.
Hadi gidelim şimdi tertemiz yatağımızda uyuyalım.
E tam ılık bir duş alabilirsin.
Ilık bir duş.
Sabunla böyle lif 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 yapmayacaksın.
Yapmaya. Çok güzel temizlenmeyeceksin.
Temizlenmeyeceksin.
Neden, ne yapıyor o temizlenme?
Şimdi cildin üzerinde, cildimizin üzerinde kolesteroller var.
Var.
Kolesteroller U V B ışınlarıyla birleşiyor ve D vitamini sentezi ciltte başlıyor.
Birleşiyor. Ciltte başlıyor.
Tabii böbrek ve karaciğere de geliyor. Öyle değişik bir vitamin.
Allah Allah.
Ama burada başlıyor. Sen burada başlayan şeye gidip kese atarsan gitti bitti.
Sen gitti bitti boşuna o yirmi dakika. Ama yirmi dakikadan fazla da durmayacaksın.
Durmayalım yani, evet.
yirmi dakika az da durmayacaksın.
Evet, evet.
on ile üç arası yirmi dakika hocam. Çok değerli bilgi.
Her gün.
Hocam çok değerli bilgi bu. Çok güzeldi vallahi.
Estağfurullah, estağfurullah yavrum.
Çok engin bilgilerinden faydalandık ama e, bu bilgilerin dışında aynı zamanda ben yeteneklerinden de bahsetmek isterim.
Rica ederim. Ama Duygu.
Müziğe olan tutkusu.
Tutkusu.
Şimdi biz önümüzdeki zamanlarda e, farklı konularda ve konseptlerde e, videolar çekmeye devam edeceğiz.
İnşallah.
Ama son olarak senden muhteşem bir şarkı.
Evet, bir şarkı mı istersin? Peki. Ne söylesek ki be?
Söyle. Ne söyledim? Ne söyledim sana, ne söyledim ki vurdun kapıyı gittin.
Sana ne söyledim ki vurdun kapıyı gittin. Be vicdansız, be insafsızın kızı, ben nankör kedi.
Be insafsız, be
İnsan bir şey söyler. Sevmek dedin, sevmedik mi?
sevmedik mi?
Aşka boyun eğmedik mi?
Aşka
Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi?
bugün yine bana bana ayrılmak düşer.
Yine yana bana ayrılmak düşer, deli gibi yanına.
Yana yana yana.